on beş dakika oturduğum zaman dik bir şekilde ayağa kalkamıyordum. Yani kalktığım zaman belimde bir tutulma, bir ağrı, yanma hissi vardı. Ama şu anda iki seans olmasına rağmen çok iyiyim. Yani ayağa kalktığım zaman ilk geldiğim anla yüzde yüz farkı hissedebiliyorum yani.
Size iki seans proloterapi tedavisi uyguladık.
Evet.
Belinize uyguladık.
Hı hı.
Hayatınızda neler değişti? Önceden neleri yapamıyordunuz?
Şimdi şöyle, tedaviden önce yürürken sanki böyle sol kalçamda böyle kalça çıkığı varmış gibi adım atmakta zorlanıyordum. Ama şu anda o hissiyat geçti. Şu anda o ağrım hiç yok. Tabii egzersizleri falan yaptığım zaman daha iyi oluyorum ama egzersizleri biraz aksatınca ister istemez böyle oturmada problem oluyor ama eskisine göre çok çok iyiyim yani şu anda.
Çok güzel. Tedavileri aldıktan sonra neler değişti hayatınızda? Şimdi neleri yapabiliyorsunuz?
O güne göre yüzde yüz bir değişiklik var yani. Ben hemen ayağa kalkmam, biraz otururum yatakta. Yani bazen e, o hissi bile gerek duymuyorum yani. Direkt ayağa kalkıp gidebiliyorum yani.
Hayat yaşamınız, konforunuz arttı. Daha uzun süre yol yürüyebiliyor musunuz?
Tabii ki aynen. Evet, evet. Ya bazen oluyor mesela e, işimden kaynaklı bazen e, akşama kadar on kilometre, on beş kilometre yol yürüdüğüm oluyor. Ama e, eskisine göre sadece bedenen yorgunluk oluyor.
Hı.
Yani her insanda olduğu gibi.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şifa olsun inşallah.
Amin inşallah.
Teşekkür ederiz bizimle bu videoyu paylaştığınız için.
Teşekkür ederim.